Herkese selamlar millet. Bu videoda arkadaşlar sizlere, yani ikinci dersimizde Print on Demand için, yani Spreadshirt.com'da hesap açmayı öğreteceğim. Şimdi buraya geliyorsunuz. Burada tasarım. Mesela burada marketplace açabilirsiniz veya open the t-shirt store, yani kendi tişört mağazanızı açabilirsiniz. Sadece tişört satmıyorsunuz yani o mağazada. Şimdi hemen bir şey yapalım. Farklı bir Gmail ile giriş yapalım. Yani kayıt olalım yani daha doğrusu. Hemen şöyle ben kayıt oluyorum. Tamam. Biraz onları gizledim ama yani kusura bakmayın. Gizlemek zorundayım bilgileri. Tamam. I am not a robot. Robot değilim. Get on the started now. Tamam. Nasıl yapıldığını zaten anlatıyor böyle. Hemen geldik işte tasarım, dashboard. Bakın sıfır. Burada şey oldu zaten, satış yaptığınızda paranız gözükecek orada. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar burada tasarımlar, tasarım buradan yüklüyorsunuz. Bunu da göstereceğim. Burada mesela sizin vitrininiz var, yani bu şu an isim falan hepsi farklı. Bunu düzenleyebiliyorsunuz. Sosyal medya linkleri ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında buraya mesela ben yazayım açıklama kısmına öyle kafadan bir şeyler. My shop. <laughs> Size böyle şeyler yazmayın. Daha sonrasında buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada kendi isminiz olsun. Yani banka isminiz falan olsun yani. Telefon numaranız, zip kodunuz falan filan. Ülkenizde Türkiye yapın. Onu da unutmayın. Yani adresinizi yazacaksınız. Yani burada çok fazla bir şey yok. Şöyle Hasan, işte burada avatar var. Mesela mağazanızın resmi, yani logosu. İsmini de buraya bakın, kullanıcı adınızı buraya girebilirsiniz. Ben şöyle kafadan yazıyorum bir şey. Z Store diye bir şey yaptım ama öyle kafadan işte yapabilirsiniz. Ben şu an kafadan yapıyorum. Siz tabii kafadan yapmayın. Bu işi ciddi yapacağınız için. Geldik şuraya. Şahro. Buradan çık abi. Evet. Sonra arkadaşlar burada tamamen ortaki olsun. For partners. Ha, şimdi burada ödeme almak için account number, routing number, onlara girmeniz gerekiyor. Bunun için bir Payoneer hesabınızın olması lazım. Buraya arkadaşlar da kendi TC kimlik numaranızı yazabilirsiniz. Yani sıkıntı yok yani o açısından. Bu da uygulama için bir kısım. Bir dahaki videoda dersimizde daha fazla şeyler anlatmak üzere anlatacağım arkadaşlar ve diğer şeye geçelim dersimizde şimdi.